Cenk Tosun, babasının gerçekleşmeyen hayallerini üstlenen ve daha da fazlasını yapıp gerçekleştiren bir evlat. Babası Şenol Tosun'un imkansızlıklar nedeniyle gerçekleşmeyen futbolculuk hayalleri Cenk'in ayaklarında hayat buldu. 3 yaşında ayakları topla buluştuğundan beri en iyisini yapmak için çalıştı Cenk Tosun. Babasının çabalarını boşa çıkartmamak, hayallerini gerçekleştirmek için hep daha fazla çalıştı Cenk. Raunheim takımında çimlerde koşuşturmaya başlayan küçük ayaklar Eintracht Frankfurt çimlerinde büyüdü. Burada 14 yıl geçiren Cenk aradığı şansı bir türlü bulamadı. Genç takımlarda kendini ispatlasa da hiçbir zaman A takımın bir parçası olamadı ve üst bir adıma geçmek için yurda dönüş yaptı. Gaziantep'te özellikle Sergen Yalçın yönetiminde gösterdiği gelişimle 2 sezonda 39 gol attı. Bu performansı ona İstanbul'un kapılarını açtı. Bedelsiz bir şekilde Beşiktaş'ın yolunu tuttu. Bu sansasyonel ayrılığın ardından öncelikle Demba Ba zamanında 3. forvet, ardından Mario Gomez'le 2. forvet konumuna ulaştı. Hiçbir zaman pes etmedi Cenk Tosun. En önemlisi de kabullenmedi. Her zaman daha fazlasını istedi. Çok çalıştı, öğrendi ve kendini geliştirdi. Aboubakar'ın gelişiyle herkes Cenk'in ikinci forvet olacağını beklerken o performansıyla bunun aksini söylüyordu. Geliştirdiği atletizmi ve muhteşem vuruş becerisiyle Premier Lig'e göz kırpıyor, Harry Kane'le karşılaştırılıyordu. Bu flört karşılığını verdi ve Cenk Tosun rekor bir bonservis ücretiyle Beşiktaş'tan ayrılarak Everton'ın yolunu tuttu. Premier Lig'deki başlangıcı iyi olsa da ikinci sezonunda hoca değişikliğiyle birlikte sisteme uymayacağı düşünüldüğü için kulübeye hapsoldu. İkinci sezonun devre arasında normal şartlarda 2020 yazında gerçekleşecek Avrupa Şampiyonası'na formda katılabilmek için Crystal Palace'a kiralık olarak gitti. Çocukluk hayali olan Premier Lig burada yaşadığı çapraz bağ sakatlığıyla kabusa dönüşmeye başlamıştı. Ama Cenk yılmadı. Everton'a dönüşüyle birlikte zaman zaman forma şansı bulmaya başlayan Cenk, ertelenen Avrupa Şampiyonası'na katılmak için Beşiktaş'a, yuvasına geri döndü. Bu bir seçimdi Cenk için. Zorunluluk değildi. Kendisi Carlo Ancelotti'nin övgüsünü kazanmış bir oyuncu. Yuvasına dönen Cenk, "Ben sende de tutuklu kaldım" diyerek duyurmuştu gelişini. Gençler Birliği'ne kısa bir sürede 2 gol atan, Alanyaspor'a çok kritik bir gol atan Cenk, Beşiktaş'ı şampiyonluğa taşımak için her şeyi yapıyordu. Ta ki Erzurum'un soğuk zemini ona bir çelme daha takana kadar. Nedense hali hazırda var olan zemin ısıtmasının çalıştırılmadığı, futbolcuların adeta beton gibi bir sahada oynadığı maçta Cenk Tosun dizinden sakatlandı. İlk belirlemelere göre diz kapağı çıkan Cenk'in çapraz bağlarında kopmuş olma ihtimali var. Milyonlarca liranın döndüğü futbol piyasasında böyle ucuz sebeplerle bu tür üzüntülerin yaşanması çok acı.
Evet, Beşiktaş şampiyonluk yolunda 3 puanı kazansa da paşasını Erzurum'un soğuk zemininde kaybetti. Yine de ben inanıyorum ki Cenk Tosun yeniden ayağa kalkacak ve golleriyle sevinçlerimizi süslemeye devam edecek.